Şimdi gençler, devam ediyoruz. Şimdi veri tabanımızdan verileri sitemize aktardık ama aynı zamanda da veri tabanına başka bir siteden, yani admin sitesinden verilerimizi göndermemiz gerekiyor. Bunun için admin sitemizi bir açalım. Localhost'tan normalde sitemizin içerisinde admin diye ben bir tane oluşturdum. Sizin de bunu oluşturmanız gerekiyordu daha önceden. Admin'e geldik. Şuradan admin yazıyorum. Ve siteye girdik. Ben bunu daha önceden PHP olarak değiştirmiştim. Aynı normal sitede yaptığımız gibi. Bir tane index ve form diye bir tane işlem yaptım. Bu formu hakkımızda ayarlarını değiştireceğimiz ayarları yapacağız. Şimdi bir bakalım. Ana sayfamız bu. İçerik düzenleme kısmında bu. Bizim 3 tane zaten değişecek yazımız vardı burada hakkımızda. Hemen o 3 tane yazımızı düzenleyeceğiz. Hemen gelelim. Forma giriyorum. Bakalım. Form içerisinde burası başlık olsun. Orta yazı olsun. Burası da metin olsun. Evet, şöyle baktığımızda metni yazalım. Ctrl S ile kaydettikten sonra yenile diyorum. Hakkımızda metni, kaydet butonu hepsi burada yapılacak. Şuradaki. Şimdi ilk önce buraya bir verileri ilk önce bir çekelim. Aynı verilerin olduğunu, daha sonra düzenleme işlemini yapacağız. Bunun için Sublime Text'ten admin'deki verileri nasıl çektiysek, pardon, indeksteki verileri nasıl çektiysek şöyle yapalım. Şuradaki verileri nasıl çektiysek aynısını alıyorum. Hakkımızda olduğu için kopyala diyorum. Form nesnesine bunu aynı şekilde yapıştırıyorum. Daha sonradan şuraya nasıl çekmiştik verileri? Buradaki form nesnelerini verileri içerisinde görüntüleyebilmek için burada value, yani değer kısmına işlem girmemiz gerekiyor. PHP echo Dolar köşeli parantez tek tırnak neydi buradaki? Hak altı bastık şeklinde yazmıştık. Noktalı virgülümüzü unutmayalım. Ctrl S diyorum, bir kontrol edelim. Yenile diyelim buradan. Evet, şu anda bir sıkıntımız oldu. Hemen bir kontrol ediyoruz. Nerede var sıkıntımız? Şimdi veri tabanı bağlan dedik ama formun içerisinde veri klasörü arıyor. Bağlandı, büyük ihtimalle sıkıntımız var. O yüzden bir klasör geri çıkmamız gerekiyor ki yani şöyle bir geri çıkacağız. Daha sonra tekrar veriye gireceğiz. Yani şöyle söyleyeyim. Formdayım. Geri çıkıyorum. Tekrar veriye giriyorum ve bağlana almam gerekiyor. O yüzden geri çıkma işlemi için 2 nokta ve slash işareti, geri çıktık. Veri klasörüne girdik ve bağlan PHP'ye buradan giriş yaptık. Şimdi tekrardan bir deneyelim. Yenile diyelim bakalım. Evet, hala bir sıkıntımız var. Evet, bir hatamız buradaymış. Bir tane hatamız da şurada veri çekerken bir hata yapmışık. Artı çek yazmadan direkt olarak veriyi çekmeye çalıştığımız için büyük ihtimalle hatamız oldu. İçerik düzenleye geliyorum. Yenile diyelim bakalım. Şu anda başlığın içerisinde bunu göstermesi gerekiyordu. Şurasını 0 olarak kalmış. Bunu da değiştirelim. Biraz önce hatalıdır diye değiştirmiştik. Hemen şimdi tekrar kontrol edelim. Şuradan. Evet, hakkımızı çekti. Ve diğerlerini de çekelim aynı şekilde. Ne vardı? Hemen şuradan alalım. Ctrl C ile değer kısmına yapıştıralım. Başlık, orta yazı ve metin şeklinde Ctrl C ile kaydedip tekrar bir yenileyelim. Evet, şu anda geldi. Tabii.